Deli video ile karşınızda arkadaşlar.
Deli gibi videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beşli paket inceleyeceğiz. Fakat gördüğünüz gibi dört tane araba var. Hatırlarsınız biz üç kişiydik. Bir arkadaşım Bursa'ya gitmesi lazımdı. Paketi de ortak girdiğimiz için arabaya vermek zorunda kaldık. Neyse şimdi araba incelemeye geçelim. Şöyle en aşağıdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi fantastik bir arabamız var. Gayet güzel, üstü açık. O altındaki kırmızı rengi çok güzel. Önü, önü de gayet güzel. Bir de şöyle bir detay var. İnip dur. Şurası inip geri kalkıyor. Bunu istediğiniz gibi hangi ne tür beğenirseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Böyle daha güzel bence. Arkadaki detaylara bakalım. Arkası da güzel. Kötü değil. Jantlar falan gayet güzel. Neyse şimdi diğer arabamıza geçelim.
Benim de gördüğüm herhalde en iyi fantastik araba olabilir bu ya.
Benim de ya. Bu evet.
Bu Camaro herhalde. Evet.
Ben şahsen gerçek hayatta da Camaro'yu hiç sevmiyorum. Çok kalın geliyor araba bana. Bu da yani hiç güzel değil bence ama şu Megane için gayet değer yani.
Evet, bakacağız şimdi ona da.
Ee, bu da böyle bir büyük ihtimalle drag arabası arkadaki eklentilere bakarsak.
Bir jantlarına bakalım.
Jantlar normal eski Hot Wheels jantları.
Bence jantlar gitmemiş gibi ya. Şey bu arabaya.
Oğlum, araba zaten kötü bence yani, o kadar şey değil.
Bence de. Önüne bakalım.
Önüne bakalım hadi. Önü de böyle. Önde küçük bir, evet.
Önde Chevrolet logosu var. Bir de galiba önünde bir şeyler yazıyor. Döndür bakayım şöyle.
Ha, şurada kaputunda Copo yazıyor.
Kopo.
Büyük ihtimalle sponsor. Ha, Copo Camaro modeli, modeliymiş.
Bildiğimiz yine Camaro çizgilerinden var iki tane. Önde yine.
Yes. Şimdi kırmızı arabamıza geçelim.
Bu arabayı, kırmızı arabayı. Ona en son inceleyelim. Bu bayağı güzel çünkü.
Yes. Güzel bir Ford'umuz var. G T. Şöyle altı.
Bu da güzel bu arada altı.
Evet, altı gayet güzel.
Burada altına altına bir gel bakayım. Altında yine şey egzozlar megzozlar falan onlar da gözüküyor şurada iki tane.
Evet, gayet güzel.
Evet.
Yanına bakalım. Yanındaki beyaz çizgiler bu arada belki bilmiyorsunuzdur. Tüm arabaların renkleri elle boyanarak yapılıyor ve gayet güzel çekilmiş bir çizgi. Daha sonra burada detaylar falan. Gerçekten ben bu arabaya bayıldım.
Önü de güzel.
Önü de gayet evet mükemmel bir araba.
Tam böyle hızlı ve öfkeli arabası gibi duruyor yani.
Aynen öyle. Arkası da <laughs> arkası da güzel.
D- Dom amcanın kullandığı.
Yani gayet güzel bir araba.
Jantlar da bence gayet iyi gitmiş. Evet.
Bence de.
Son arabamız.
Ve Renault Megane gayet güzel bir araba.
Sarı civciv.
Acayip iyi tasarlanmış. Farları
Önde her şey neredeyse yani premium arabaya yakın gibi duruyor böyle.
aynen premium arabaya yakın gibi duruyor. Şöyle Renault logosu. Önde V altı motorunun çizimi. Gerçekten güzel bir yarış arabası.
Ya arkasına bir gel bakayım.
Arkası çok detaysız kalmış arkası yine.
Arkasında yeni pek çok detaysız kalmış. Bir şey Renault logosu var. Bir de rüzgarlık var, o kadar yani.
Hot Wheels hep bu arkayı boş bırakıyor. Yani Matchbox'lar falan arabanın her yerini çiziyor mesela.
Hayır. Arka, arkayı yapsa da bazenleri önünü boş bırakıyor. Yani doldurmuyor tamamıyla.
Aynen, hep böyle bir paradan kaçıyorlar büyük ihtimalle. Şöyle geliyorum.
Altı da güzel ama pek bir ayrıntısı yok yani. Böyle tırtık yapıp geçmişler.
O şey gibi değil Ford.
Ama aynen. Arabanın üstü yeter zaten, altını <laughs> görmeyeceğiniz. O yüzden pek bence bir sıkıntı yok. Yani ben sadece arkadan ve alttan kırıyorum. O da kıracağım bir puan yani. Gayet mükemmel bir araba.
Evet.
Bu da böyleydi.
Arabalarımız bu kadardı. Bitti zaten. O şeyde kaldı. Neydi o? Nissan mıydı o?
Evet.
Arkadaşımızın aldığı. Evet. Gördüğünüz gibi arabalar bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.